Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu çok şık, çok güzel motifin yapılışını anlatacağım. Şöyle. Çok güzel bebek battaniyeleri yapılabilir bununla. Başka yerlerde de kullanabilirsiniz. Kırlentlerde çok güzel olur. Şöyle üç boyutlu bir yapısı var. E, güzel bir motif. Şimdi e, yapılışına başlayabilirim. İp olarak koton ipler tercih ediyorum. Pamuklu. Bebek örgülerinde özellikle e, daha sağlıklı. Tığım da üç milim. üç milim tığ gayet uygundur. Evet, motifi biraz tanıtayım size. bir, iki, üç ve dört aşamalı bir motif. İlk iki aşamada papatyamızı oluşturuyoruz. Papatyamızın orta kısmı ve yaprakları. Üçüncü ve dördüncü aşamada da yaprakları ve zemini oluşturuyoruz. Böylelikle motifimiz bitmiş oluyor. Şimdi papatyayı örerek başlayabiliriz. Ee, sarı rengimi alıyorum. beş zincir çekerek bir halka oluşturacağım. üç, dört ve beş. Halka oluşabilmesi için ilk zincirin içine batırıyorum. İp almadan tığımı. Daha sonra ikisini beraber alarak birleştiriyorum ve böylelikle halkamızı oluşturuyorum. Şimdi şöyle halkayı oluşturduktan sonra böyle e, trabzanlar yapacağız ama trabzanların aralarında delikler var. O delikleri e, bir zincirle oluşturuyoruz. dört zincir çekerek sırayı başlattım. Şimdi bu deliğimizin içine trabzanlar yapacağız ama her trabzanın arasında birer zincir olacak. dört zincir çekerek e, başladım. Bunun üç zinciri bir trabzan sayılıyor. Bir tanesi arasındaki o geçiş zinciri. İp aldım, deliğe trabzan yaptım. Şöyle e, baştaki üç zincirlik trabzanı da bir sayarak bu ikinci oldu. Trabzanlar arasında bir zincir var. Bir zincir çektim. Tekrar batırıyorum ve trabzan yapıyorum. Bir zincir çekerek ikili trabzan yapıyorum yine. Bu şekilde yan yana trabzanlar oluşturuyoruz ve aralarında hep birer zincir var. Şöyle Yani böyle deliklerin olması lazım. Bu deliklere daha sonra papatyamızın yapraklarını yapacağız. iki, dört, beş oldu. Bu şekilde on iki tane yapalım. Sıranın sonunda tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, ben on iki tane trabzanı yaptım. Halkamızı doldurdum. Trabzanların arasında da birer zincir var. Yani deliklerimiz de oluştu. Kapatmadan önce mutlaka sayın tekrardan, net olsun. Sıkıntı çıkar sonra. Ben de sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki tane trabzanım oluştu. Şimdi burayı bağlayacağım. Bir zincir çektim yine. Bu başlangıçtaki dört zincir çekmiştik. Bunun üçüncüsüne içeriden batırıyorum. Böyle ikisini birleştiriyorum. Bir zincir çekerek sabitledim ve kestim. Böylelikle motifimizin, papatyamızın orta kısmı oluşmuş oldu. Şimdi papatyanın yapraklarına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi papatyamızın yapraklarını öreceğiz. Bu yapraklarda popcorn tekniğini uygulayacağız. Yani daha top top olsunlar diye. Şöyle üç boyutlu bir yapı oluşsun diye. Burada popcorn tekniğini uygulayacağız. Şimdi başlayabiliriz. İpimi değiştiriyorum. Ben ip değişikliklerini birbirine bağlayarak yapıyorum. Bağladım. Siz istediğiniz şekilde başlayabilirsiniz. Evet. Şimdi bu beyaz yaprakları nerelere oluşturacağım? Az önce de söylemiştim. Bu bir zincirlik geçişlerimiz vardı. İşte buralara uygulayacağız. Buraları dolduracağız. İlkinden başlıyorum. İpimi bağladığım yerin hemen altındaki ilk delikten ilmek aldım. bir, iki, üç ve dört zincir çektim. Şunu da söyleyeyim. Bu bağladım. Şimdi iki tane ip var elimde. Bunu da böyle örgünün üzerinde şu şekilde tutuyorum. Belli bir süre bunun üzerine örüyorum. Daha sonra ucunu kesiyorum. Böylelikle bu ip de yok olmuş oluyor. Şimdi bunu da tutarak öreceğim. Evet, dört zincir çektim. dört zincir çekerek başlattım sırayı. Şimdi buraya ilk popcornumuzu yapalım. İlk deliğe. Bu yuvaya, yani bir zincirlik bu ilk yuvaya beş tane üçlü trabzan yapacağız. Ben çoğunlukla üçlü trabzanlarla yapıyorum. Özellikle bu modelde üçlü trabzanlarla yapmanızı tavsiye ederim. Daha uzun uzun olsun yaprakları diye. Buraya beş tane üçlü trabzan yapacağım. Üzerine iki kere ip aldım ve yuvaya batırdım. Şimdi bu bir, iki, üç kere de çıktığımız üçlü trabzanımız. Baştaki dört zincirlik yeri de bir trabzan sayıyorum. Bu iki oldu. Bu şekilde beş tane olacak. Bu üçüncüsü. üç kere de çıktığım üçlü trabzanım. Bu dördüncüsü.
Bu da beşincisi. Şöyle göstereyim. Şimdi yaptığım bu beş tane üçlü trabzanı popcorn'a çevireceğim. Nasıl yapıyorum? İlmeğimi bırakıyorum. Tığımı çıkartıyorum. Bu tığım boş olarak baştaki trabzanın böyle içinden geçiriyorum. Üstteki deliğinden geçirdim. Ve arkadan bu boşta kalan ilmeği alıp içinden geçiriyorum. Böylelikle bu popcorn dediğimiz yapı oluşmuş oldu. Aralarda üç zincir var. Birkaç kere daha göstereceğim. Şimdi sıradaki o bir zincirlik deliğimizi kullanıyorum yine diğer yaprağı yapmak için. Üzerine iki kere ip aldım. Yine beş tane üçlü trabzan yapacağım. Deliğe batırdım. Önce ikisini, sonra ikisini ve sonra da ikisini çıkartıyorum. Böylelikle ilk üçlü trabzanımı yapmış oldum. Şimdi bu yuvaya beş tane üçlü trabzan yapacağım. Bu iki, bu üç, bu dört ve bu da beş. Şöyle beş tane üçlü trabzanımı yaptım. Ne yapıyordum? İlmeği bırakıyorum. Dikkat edin bu kaçmasın. Birinci yaptığım beş trabzandan ilkinin, birinci trabzanın böyle üzerine batırıyorum üstteki delikten ve arkadan ilmeği tutuyorum ve bunun içinden geçiriyorum. Böylelikle popcorn oluşmuş oldu. Bir popcorn'dan diğerine geçerken üç zincir. Bir yöntemi daha var popcorn yapmanın. Onu da göstereyim. Sıradaki deliğe geçiyorum şimdi. Üzerine iki kere ip aldım. Yalnız trabzan tepesine değil, o aradaki delikleri yapacaksınız. Deliğe batırdım. beş kere. Hemen yapayım üçlü trabzanları. iki, üç, dört ve beş. beş tane üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi az önce gösterdiğim teknikte ilmeği bırakıyordunuz ve buradan alıyordunuz. Şimdi bırakmayacaksınız bu yöntemde. Şöyle yakından göstereyim. Bırakmayacaksınız ama örgünüzü ters çevireceksiniz. Örgüyü ters çevirip üzerine ip falan almadan baştaki trabzanın içine batırın Ve ip alıp çıkartın ikisinden beraber. Bu şekilde de zaten aynı yapı oluşmuş oluyor. Yine üç zincir. İsterseniz bu şekilde yapın. İsterseniz ilk gösterdiğim şekilde yapın. İkisinde de sonuç aynı. Popcornlarımız oluşuyor böyle. Ve böylelikle on iki taneyi dolduralım. on iki tane popcorn yapalım. Sıranın sonunda nasıl birleştireceğimizi göstereyim. Evet arkadaşlar, on ikinci popcornumuzu da yaptım. on iki tane yaprağımız oluştu. Şimdi kapatabilirim. üç zincir çekiyorum. Aralarda üç zincir vardı. üç zincir çekiyorum. İlk yaptığım popcorn'un tepesinde, o birleştirdiğimiz yerde olabilir, yan tarafta olabilir, fark etmez. Hemen oraya batırıyorum. İp almadan içinden geçirip çıkartıyorum. Bir zincir çekerek sabitledim ve kestim. Böylelikle papatyamız bitmiş oldu. Evet, papatyamız bitti. Şimdi yaprakları oluşturmaya geldi sıra. Şöyle göstereyim. Burada yapraklarımız var. İki popcorn'un arasında bir yaprak var. Bu yaprakları da dört tane ikili trabzan yaparak oluşturuyoruz. Şimdi aldım yeşil ipimi. Bağladım en son yere. Nereleri kullanıyoruz şimdi yaprak oluştururken? Bu popcornlar arasında üç zincirlik deliklerimiz var. Onları kullanıyoruz. Bu bağladığım ipi de ya her defasında söylüyorum hani dikkatten kaçmasın diye. Bu bağladığım ipi de böyle elimle tutuyorum örgünün üzerinde. Ee, o arada kalıyor ve yok olmuş oluyor. Şimdi ipimi bağladım ve ilk üç zincirlik delikten ilmeğimi aldım. bir, iki, üç zincir çekerek sırayı başlatıyorum. Her deliğe dört tane ikili trabzan olacak. Bu birinci, üç zincirlik yerde ilk trabzan sayılıyor. Şimdi yanına devam ediyorum. Bu iki, bu üç, ikili trabzanlar yapıyorum ve bu da dört. Evet, dört tane ikili trabzanımı yaptım. Bir yapraktan diğerine geçerken bir zincir çekiyorum burada sadece. Ve diğer yaprağa geçiyorum. Yandaki deliğe. Buraya da dört tane. bir, iki, üç ve dört. Şöyle göstereyim.
dört tane ikili trabzan, dört tane ikili trabzan. Aralarında da böyle bir zincirlik geçişlerimiz var. Bu şekilde on iki deliği de dolduralım. Sıranın sonunda tekrar buluşalım. Evet, ben on ikinci yaprağımızı da yaptım. Şimdi birleştirebilirim. Bir yapraktan diğerine geçerken aralarda hep bir zincirlik böyle boşluklar vardı. Bir zincir çekiyorum ve buradaki boşluğumuzu da oluşturuyorum. Başlangıçtaki üç zincirlik trabzanın üzerine batırdım. İçinden geçirdim. Burada ip yürüteceğim. İlmeği bu ortaya getirmek için, ortadaki deliğe getirmek için hemen kesmiyorum. Nasıl yürütüyorum? Üzerine ip almıyorum. Bu trabzanların tepelerine batırıyorum. Sırayla böyle ipi geçiriyorum içinden. Aynen birleştirme yaparmış gibi. Bir kez daha böyle içinden geçiriyorum. İçinden geçire geçire ortadaki deliğe getirdim. Burayı da böyle birleştirdim. Buna ip yürütme deniyor. İpi yürüttüm ki ortada kalmış olsun. Buradan devam edecek sıra çünkü. Şimdi bir zincir çektim. Sabitledim ve kestim. Bu ip yürütme olayını illa yapmak zorunda değilsiniz ama yaparsanız daha güzel bir görüntü ortaya çıkar. Ve böylelikle bu kısmı da bitirmiş olduk. Şimdi zemin rengine geçebiliriz. Evet, şimdi son aşamaya geçebiliriz. Son aşama şöyle. bir, iki, üç sıra halinde yapıyoruz. üç sıra örerek e, motifimizi bitirmiş olacağız. İlk sıra özellikle çok önemli. Çünkü bu ilk sıra yuvarlak, şu an tam yuvarlak bir motif var elimizde. Bunu kareye çevirdiğimiz sıra. E, kareye döndüreceğiz. Sonraki iki sırada kareye çevrilme ile ilgili hiçbir şey yok. O sadece büyütmek için. Ama şu ilk sıra özellikle çok önemli. Burada yuvarlak olan motifimiz kare formuna dönmüş olacak. Bazı dikkat etmemiz gereken şeylerle e, yuvarlak form bozulacak, kareye dönmüş olacak. Şimdi e, buraya geçebiliriz. Evet, ip değiştirerek başlıyorum. Bağladım yine. Nereleri kullanacağım? Böyle bu bir zincirlik deliklerimiz vardı alt sırada. Onları kullanacağım. Köşeden başlıyorum. Köşede dört tane üçlü trabzan, dört zincir ve dört tane üçlü trabzan yapacağım. Üçlü trabzanlar yapmalıyım ki yuvarlak olan şekil bozulup kareye dönsün. Muhakkak köşelerde asla ihmal etmeyin. Üçlü trabzanlar yapmalısınız. Yoksa şekliniz böyle bombeli olur. Tam kare bir motif olmaz. Mutlaka köşelerde üçlü trabzan yapacağız. Şimdi ben de yine üçlü trabzanlarla başlıyorum.
İpimi bağladım. Bunun üstüne yine öreceğim. Hemen ilk delikten ilmeğimi aldım. bir, iki, üç ve dört zincir çektim. Şimdi bu deliğin içine dört tane üçlü trabzan yapacağım. Bu ikinci. Üzerine iki kere ip aldım. Bir kez daha batırıyorum. Bu üçüncü. Bu baştaki dört zincirlik yeri de bir trabzan sayıyorum. bir, iki, üç. Bir tane daha yapayım. Ve dört. dört tane üçlü trabzanımı yaptım. Geçiş olabilsin diye, pardon köşe olabilsin diye üç, dört zincir çektim. Aynı deliğe, hala aynı delikteyim. dört tane daha üçlü trabzan yapacağım. Bu bir, bu iki, bu üç ve bu da dört. Bir göstereyim burayı. Şu ipi de alayım, dikkat dağıtmasın. Şimdi ilk köşemizi oluşturduk. dört tane üçlü trabzan, dört zincir, dört tane üçlü trabzan. Şimdi bu noktada bunlar burayı biraz kasmış gibi size hissettirebilir. Hiç sıkıntı değil. Sonrasını ördükçe zaten düzelecek. Hiçbir sıkıntı kalmayacak. E, köşelerde aynı yuvaya dört tane üçlü trabzan, dört zincir ve dört tane üçlü trabzan yapmalısınız. Şimdi devam ediyorum. Sıradaki deliğe atlayacağım. Sıradaki bir zincirlik deliğe. Arada zincir çekmeden, hiçbir şey yapmadan direkt ip alarak başlıyorum. Şimdi köşeyi oluşturduk. Köşede üçlü trabzanlar kullandık. Sıradaki iki deliği ikili trabzanlarla dolduracağız. İki tanesi ikili trabzan, bir tane köşe. İki tanesi ikili trabzan, bir tane köşe. Bu şekilde devam edeceğiz. Ve aralarda geçişlerde zincir yok. Sıradaki deliğe de dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Şöyle göstereyim. Köşenin yanına, yanındaki deliğe dört tane ikili trabzan yaptım. Yine zincir çekmiyorum. Direkt ip alarak diğer deliğe atlıyorum. Buraya da yine dört tane, iki, üç ve dört. Şöyle göstereyim. Köşemizi oluşturduk.
Köşemizden sonra gelen deliğe dört tane ikili trabzan, sonraki deliğe de dört tane ikili trabzan yaptık. Şimdi iki defa delik doldurduktan sonra köşeye geldik yine. Şimdi köşeyi yapalım. Köşelerde üçlü trabzan vardı. Köşelerde üçlü trabzanlar var. Üzerine ip aldım iki kere. Dört tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu iki, bu üç ve bu da dört. Dört tane üçlü trabzanımı yaptım. Dört zincir çekiyorum. Tekrar dört tane üçlü trabzan yapıyorum. Aynı yuvaya. Köşe her zaman aynı yuvada olacak. üç ve dört. Şöyle göstereyim. İlk köşemizi yaptık. Sonra iki defa ikili trabzanlarla delik doldurduk. Aralarda zincir yok geçişlerde. Sonra tekrar köşemizi yaptık. Köşemiz dört tane üçlü trabzan, dört zincir ve dört tane üçlü trabzandan oluşuyor. Bu şekilde ikinci köşeyi de oluşturduk. üç ve dördüncü köşeyi de oluşturalım. Sonra sıranın sonunda nasıl birleştirdiğimize bakalım. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Dört köşemizi de oluşturdum. Şimdi burada şeklin kare haline dönmüş olması lazım. Eğer dönmediyse bir yerlerde hata vardır. Çünkü sonraki iki sırada kareye döndürmekle ilgili hiçbir şey yapmıyoruz. İşlem burada bitmiş oluyor, kareye dönmüş olma işlemi. Ona dikkat edin. Şimdi en son ikili trabzanlarımla yaptım. Son deliğimi de doldurdum. Üzerine ip almadan başlangıçta yaptığım dört zincirlik trabzanın üzerine batırıyorum ve içinden geçiriyorum. Bu şekilde sıramız bitmiş oldu. Şimdi bu iki sırayı öreceğiz. Bu iki sırada sadece ikili trabzanlar var ve iki sıra birbirinin aynısı. Şimdi başlayalım. üç zincir çekerek başladım. Bütün trabzanların üzerine birer trabzan yapıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Üçlü veya ikili hiç fark etmez. Bütün trabzanların üzerine ikili trabzanlar yapacağım. Şimdi köşeye geldim. Köşede iki tane ikili trabzan, dört zincir, Tekrar iki tane ikili trabzan. iki tane ikili trabzan, dört zincir, iki tane ikili trabzan yaptım ve köşeyi oluşturdum. Şimdi bu arada ki bütün trabzanların üzerine üçlü ya da ikili hiç fark etmez, birer tane ikili trabzan yaparak köşeye kadar gelelim. Evet, bütün trabzanların üzerine ikili trabzanlarla doldurdum ve köşeye geldim. Köşemiz yine aynı şekilde. İki tane ikili trabzan, dört zincir ve yine aynı yuvaya, köşeler hep aynı yuvada iki tane ikili trabzan yaptım. Şöyle göstereyim. Ve ilk kenarımızı yapmış oldum. Sağlamasını yapmak adına bu iki tane köşe deliğinin, dört zincirlik iki tane köşe deliğinin arasında kaç tane trabzan olduğunu sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Burada yirmi tane var. yirmi, yirmi, hepsinde yirmi tane olması lazım bütün kenarlarda. E, bu şekilde sıranın sonuna kadar gelelim. Sıranın sonunda tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna kadar geldim. Şimdi burayı kapatacağım. Mutlaka saydım hep yirmi tane mi diye. Başlangıçtaki üç zincirlik trabzanımın üzerine batırıyorum. Birleştiriyorum. Bir üst sıraya geçerken üç zincir çektim ve tekrar bütün trabzanların üzerine ikili trabzanlarla dolduracağım. Şöyle şu köşeyi de göstereyim. Köşe yine aynı şekilde iki tane ikili trabzan. Bu sıranın tekrarı gibi dört zincir ve tekrar iki tane ikili trabzan. Köşede bu şekilde. Ve aynen aynı mantıkla alt sırada yaptığımız şekilde bütün trabzanların üzerine ikili trabzanlarla dolduracağız. Köşeler iki tane ikili trabzan, dört zincir, iki tane ikili trabzan. Bunu yaparak en son bitirelim ve motifimizin kapatma kısmında tekrar buluşalım. Evet, ben sırayı bitirdim. Sonuna kadar geldim. Böylelikle motifimizi tamamlayacağız şimdi. En son birleştirmeyi de yapıyorum. Üzerine ip almadan başlangıçtaki üç zincirlik trabzanın tepesine batırıyorum. İçinden geçirerek kapattım. Bir zincir çekerek sabitledim ve kestim. Böylelikle motifimiz bitmiş oldu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sevgilerimle.